Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kadıköy'e gidiyoruz. Müze Gazhane'ye. Orada bir festival var, çizgi roman festivali. Tabii ben yetişirsem. Çok geç çıktım. Şu an saat 3.30. 7'de de kapanacaklar, bakalım. Şimdi gidiyorum ya. Yıldıray Çınar da oradaymış. <laughs> Sevgili kardeşim sağ olsun. Geç geldiğinden evden çıkamadım. Ben gittiğimde %80 Yıldıray Çınar olmayacak. Çünkü ben öyle bir şanssızım ki geç gidiyorum mesela. Daha dur, daha nelerimiz var. Daha aşı olmaya gidiyorum ben bir de. Bu yolumun üzerinde de aşı olacağım. Bilgisayarı bırakacağım. Bilgisayar teknik servise bilgisayarı bırakacağım. Bakalım. İnşallah onu da çabuk alırım ya. Aşağı yukarı 20 dakikadır yürüyorum. Bir türlü varamadım. İnşallah varacağım yakında. İşlem tamam. Geldik. Şimdi içeri girelim. Evet, ilk karşılaştığımız gerekli şeyler oluyor. Eğer bu bildiğimiz gerekli şeylerse bir tane daha yayın evi var. İnşallah orası değildir. Bakalım orada neler varmış. Evet, bizi ilk mangalar karşılıyor.
Daha mantıklı hatta. Sen de görmüş ol. Çünkü bu iki cildi arda arda okumak okey.
Selamlar. Şimdi öncelikle şey sormak istiyorum buraya gelecek olan insanlar için. Kart veya nakitte fiyat farkı oluyor mu?
Hiç fiyat farkı.
Peki şu an etkinlikte ne kadar indirim oluyor?
%30 indirim var kendi yayınlarımızın hepsinde şu an.
Tamamdır. Misal hatta burada bazı çizgi romanları göstermek istiyorum. Şu an bunun baskısı azaldı diye biliyorum.
Kesinlikle. Bir önceki kitabı zaten bitti, Infinity Gauntlet.
Hatta aynen.
Şu an Infinity War'dan devam.
New Avengers'lar normalde bitmişti. Bu hatta cilt 7 falan neredeyse bitti çoğu.
7.
Peki bunların devamı gelecek mi?
Aynen. Yeniden basılacak ama şu an kuşe kağıtlı olan Amerikan çizgi romanlarının basılması bayağı yavaşladı malum sebeplerden.
Hı hı.
Ama kesinlikle tekrardan basılacak. Çok istiyoruz yani.
Şu an mesela çoğu okurunuz mangadan çok şey merak ediyor. Hani Amerikanlar ne zaman gelecek hani hepimiz artık onları istiyoruz. Mesela birçoğumuzun beklediği sayılar var.
Emin olun ben de çok istiyorum. Ben de asıl bir Amerikan çizgi roman okuyucusu olarak ben de çok istiyorum ama yani fiyatların nereye doğru gideceğini görebiliyoruz tekrar baskılarda. O yüzden temkinli hareket etmekte fayda var. Şey de yadsınamaz. Mangalara olan akışında farkındayız sonuçta.
Ya şu an zaten anime izleyicileri daha fazla olduğundan manga okurları da o yüzden daha fazla. Ben de kendim bir anime izleyicisi olduğumdan oradan biliyorum.
Ya öyle. Süper, süper. Ya ben de ona geçiş yaptım.
Ama
Ama ya içimizde ayrı bir şey bu. Zaten başladığımız nokta bu abi aslında. Amerikan çizgi romanları.
aynen.
Yani bunu biz tamamıyla bunu bıraktık diye hiçbir zaman söylemeyeceğiz. Ama yavaşladığı çok kesin. Tüm yayın evleri için çok geçerli bir durum zaten.
Ama gerekli şeyler son zamanlarda çok daha az Amerikan çeviriyor.
Doğru. Bu da mangalarda çok sağlam serileri temel oluşturduk aslında.
Hı.
Türkiye çapında hatta.
Demon Slayer.
Seinenler olarak da söylemek lazım. Ya sadece shonenler veya shoujo'lar olarak dememek lazım. Çok daha cesur serilere adım atabildik. Akira'yı devam ettiriyoruz. İşte Junji Ito'lar geliyor bir yandan. Oldboy serisi tamamlandı. Yani hakkında ben kesin bir şey söyleyemem zaten.
O Hı.
Hani burada genel olarak biz kesin bir şey söyleyemiyoruz. Yayın planımızda her türlü mevcut bunlar. Hani yeniden basılacak listesinde. Ama baskı hızı, baskı maliyeti, bu baskıların gördüğü talep doğrultusunda şu an tabii ki mangaların yeni baskısı çok daha ön planda.
Yani zaten şu an daha çok tutuyor. Yani ve Marmara'nın önündeyiz. Bunu tavsiye ediyorum şiddetli bir şekilde. Mükemmel bir sayı. Bir de 2-3 sorum var ama sorabilir miyim? Öncelikle nakit veya kredi kartına fark oluyor mu mesela alımlarda?
Olmuyor, hayır.
Yok, olmuyor.
Peki yüzde kaç indirim var buraya gelenlere?
30-35 arası.
%30-35. Mesela şu an çoğu kişinin direkt merak ettiği bu Vol 3, Vol 5 mi oluyor?
Vol 5'in
Vol 5'in 3.
Aynen, Vol 5'in cilt 3'ü.
sayısı.
Mesela bunların etiket fiyatlarını öğrenebilir miyim? Birçok arkadaşım sormuş da.
Tiket fiyatı 110 lira.
Hepsinin mi?
Yok yok, onun değil.
Yok, onun değil.
Şu 31 ve 32.
Şu ikisi.
ciltler kırmızı serinin. Onların etiket fiyatı 110 lira.
Tamam.
Vol 5'in 3. cildinin etiket fiyatı da 95 lira.
Peki Immortal Hulk cilt 2'nin etiket fiyatı nedir acaba?
Onun da 95.
Onun da 95. Başka yeni çıkan acaba var mıydı? Benim aklıma direkt bu dördü geldi.
O dördü yeni çıktı zaten.
Dördü. O dördü.
Tamamdır.
Ondan önce crossover çıkmıştı en son.
Mesela Crossover'ın etiket fiyatı nedir? Yani daha görmedim, nasip olmadı. Yazıyorum arkasında.
Bakalım ona da. Yok, biz arkalarına etiket basmadık hiçbir zaman. O da 95'miş.
Mesela toplu alımlarda başka ekstra indirimler oluyor mu?
Oluyor tabii ama toplu var, toplu var.
Ne kadar bir toplu ama?
Yani <laughs>
Şimdi mesela sizin toplu alımınız ne kadar kafanızdaki?
bilmiyorum ki işte o an herhalde 5 cilt aldı diye yapıyoruz yani.
Yani bir set Hawkeye olabilir mesela toplu alım.
Evet, setlerde yapıyoruz mesela.
Bir set Moon Knight.
Mesela ne kadar oluyor onlar?
Ekstra. Ya o an dediğim gibi belli olmuyor.
Hmm.
Şu şöyle bir kuralımız var, böyle bir kaidemiz var demiyoruz.
<laughs> Yok, genelde şu şey, arkadaşlarım buraya geldiğimi öğrendiğinde sordular. Bunları bunları sorar mısın?
Şöyle söyleyeyim sana abi. Normalde Hawkeye'ların ciltleri 4 kitaplık bir seri o.
Hı hı.
3 tanesinin fiyatı 45, işte bir tanesinin 50 liraya geliyor indirimle.
Hı.
İndirimli fiyatlı. Biz bütün seti aldığın zaman tanesini 40'tan sayıp veriyoruz mesela.
Ekstra bir %5 aynen.
Evet, ekstra bir %10, %10 daha yapmış oluyoruz.
İyiymiş. Tamam, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Mesela okurlarınıza sizin önerdiğiniz bir sayı var mı? Ya ben direkt Spider-Man de.
Hepsini öneriyoruz. <laughs> Hepsini öneriyoruz çünkü biz de severek basıyoruz abi.
Biz de Spider-Man'ciyiz.
Hatta şunun için bir şampanya patlatabilirim. 12 sene sonunda bitti.
11 ya lütfen, 12 değil, 11.
Tam 11 olsun. <laughs>
<laughs> Yani biz klasiklerden aslında Kraven'ın Son Avı'nı, George Mackennagh'ın ölümünü
Bu çok iyi ya.
Kraven ve George, evet.
falan.
Mesela bir arkadaşım şey sormuştu. Başka klasikleri basacak mısınız acaba?
Basacağız ama yani duyuramıyoruz ki abi. Hani netleşmeden duyuramıyoruz çünkü söylemiştiniz niye basmadınız oluyor. Sonuçta bunun bir şey süreci var. Yani sözleşme süreci var. Görsellerin gelmesi, çevrilmesi, editlenmesi vesaire. Bir de üstüne arada dolar ve euronun arttığı dönemlerde de dur şunu bekletelim, şunu basalım durumları oluyor. O yüzden çok önceden duyuramıyoruz ama illaki klasikleri basmaya devam edeceğiz.
Sen
Çünkü mesela şeyleri de basıyoruz. First App dedikleri, yani bazı karakterlerin ilk göründüğü sayılar. İşte Örümcek Adam'ın Amazing Fantasy 15'e öyle bastık. Sonra Morbius'un ilk gözüktüğü sayıyı bastık. Punisher'ın ilk göründüğü sayıyı bastık.
Hulk'ın, Wolverine'in
Wolverine'in ilk göründüğü sayıyı bastık. Onlardan da mesela basılacaklar var. Hatta bir sonraki basacağımız sanırım Amazing Spider-Man 300 basacağız klasiklerde.
diye düşünüyoruz, evet.
o da mı fasikül olacak?
Evet, o da fasikül. Ama cilt olarak basacağımız klasikleri dediğim gibi netleşmeden açıklayamıyoruz abi.
Mesela çoğu kişi şey diyor. Morbius'a tam aradan girilmiş, hani onun devamı gelecek mi?
İlk göründüğü sayı. Buradaki espri o.
Ha, anladım. Yani çünkü çoğu kişi onu diyor hani tam aradan girmişler, oldu mu bu?
Oradaki amaç hikayenin anlatımı değil.
Ha, ilk göründü.
Karakterin ilk kez göründüğü, ortaya çıktığı sayı olması.
Hani bak burada yani <laughs> bir bakıma öyle. Ama hani diyorlar ya hani basmışlar, keşke tamamını bassalardı. Buna da en azından bir cevap olmuş oldu bu da arkadaşlar, hani merak edenlere. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bakalım. Şu an hala yer arıyorum. Bir türlü de bulamadım. Hani diğerleri benlik değil. Hani mangalar falan filan şu anlık benlik değil. Ama güzel mekan. Sevdim. Şu an biraz boş. Hafta içi diye olduğunu düşünüyorum. Asıl hafta sonu çok kalabalık olacağına inanıyorum. Ve şiddetle gelmenizi tavsiye ederim. Birçok yayın evi var ama dediğim gibi daha bazılarını bulamadım. GBC'yi. Arka Bahçe'yi de bulamadım. Arkabahçe olarak Sırtlan'ı buldum. Ama bilmiyorum, fiyatlar bir tık pahalıydı. Ya aslında onların da bir suçu yok. Çünkü dediğiniz üzere şu an dolar 16. Hadi bakalım. Ne yapacağız? Kamerayı kendime tutmama gerek yok. Biraz da şöyle çekelim. Burada bir konuşma var. Buraya katılmadım. Bilmiyorum. Belki katılırım. Şöyle güzel bir yer. Hani elimden geldiğince göstereyim. Küçük şu an galiba çok yer yokmuş. Sordum da. İşte bu 3 yeri gezdim. Onlar dışında da diğer yayınları bulamadım. Bu kadardı arkadaşlar. Hani çok büyük bir yer yoktu. Burayı da göstereyim. Burası da vardı. Da buralar karikatürlere giriyor. Hani ben karikatür okumuyorum. Küçüktü yani. Bence küçüktü en azından.
Ya etkinlik alanı küçüktü ama gelirseniz hani gerekli de Marmara'da güzel şeyler yapıyor. Zaten videodan da göreceksiniz. Veya konuştuk mu onu bilmiyorum. Ve videoda çıktı mı? Marmara normal çizgi romanlarını %30-35 indirim yapıyorlarmış. Hani gelir alırsınız. Kredi veya nakit farksız. Yani öyle hatırlıyorum açıkçası. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir de şey dedim işte hani toplu alımlarda bir şey yapıyor musunuz? Dediler toplu alım derken neye göre toplu alım? Ya size kalan toplu alım hani siz söyleyin dedim neye göre indirim yapıyorsunuz? Misal dediler Hawkeye serisi ilk 3 cilt 45 liradan satıyoruz. Son sayıda 50 liradan satıyoruz. Eğer hepsini alırlarsa tane 40'tan veriyoruz. Yani ne kadar geliyor? 160 liraya geliyor. Ve bu fiyatta zaten eski satış fiyatı tanesi 30'dan 120'ye geliyordu. Yani bence makul bir fiyat. Alabilirsiniz. Ya bir 40 lira artmış oluyor. Her cilt başına 10 lira artmış oluyor. Yani yeni fiyata göre düşününce bir aşağı yukarı %40 indirim almış oluyorsunuz. Ama daha da artarsa bu çizgi roman sayısı fiyatının da artacağına inanıyorum. Şimdi tabii incelemediğimden burası tekrara girebilir. Girmezse de zaten keserim. Yeni çıkan çizgi romanları da sordum. Bu Spider-Man cilt 31 110 liraymış. Cilt 32 olarak bildiğimiz sayı cilt 32 olarak basmamışlar. Arkasında herhangi bir yani sırtında herhangi bir numara yazmıyordu. Konuştuğumda da dedim bunun sebebi nedir? Dediler ki hani tam bir final değil. Hani 31'in içinde de Amazing'i de barındırıyor. Hani 32'nin içinde yani. Bizim 32 olarak adlandırdığımızda. Hem de Superior Spider-Man de var. Şimdi Superior Spider-Man cilt 0 desek olmaz dediler. Dediğimiz gibi Amazing Spider-Man de var. Amazing Spider-Man desek hani o cilt 32 ve Superior Spider-Man de var. Biz de dedik ki bunu ara sayı olarak gösterelim. Hani orada ara sayı olarak dursun. Zamanında Panini'nin çizgi romanı vardı. Son Dilek. Hani onu 100 liraya satıyorlardı. Kalındı. Herkes diyordu aa çok pahalı falan filan. Evet zamanında cidden çok pahalıydı. Şimdiki bu fiyatı düşününce yani yine dolar bazından düşünürsek şu an fiyatı illa artmıştır onun da. Hardcover'ını bulup almanızı tavsiye eder miyim? Yani ederim ama baskı kalitesini bilmiyorum. Çeviri kalitesini bilmiyorum. O yüzden bir şey diyemiyorum. Hani yeni sayısı da alınır. Yani hepimiz bulamayacağımız anlamda her türlü yeni sayısını alacağız. Ben de yeni sayısını alacağım. Ha bulursam sırf şey olsun diye eski sayısını da alırım. Ben ilk çizgi romana başladığımda 30 liradan satılıyordu sıfırı. İkinci yılda 15'e 20'ye satılıyordu.
Ama işte dediğim gibi ben o sıralar 18 yaşında filandım. Dolar 3'tü. Şu an dolar 16 güncel kur. Altın 190 ile 210 arasıydı. Bazen 230. Bu arada çeyrek altından bahsediyorum. Şu an çeyrek altın 1600-1700 lira. Gram altın zaten şu an 950. Neyse, ekonomi konuşmayalım. İşte bu şimdilik bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, arkadaşlarınıza önermeyi unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın. Arkadaşlar, tamam biz o kadar müze gazhaneye geldik de yokuş aşağı geldik. Şimdi yokuş yukarı çıkıyorum. Dalağım şişti. Bir Zonguldaklı olarak, aslında Zonguldaklı değilim, İstanbulluyum ama Zonguldak'ta 4 yıl üniversite okudum. Hani merdivenlerin ve yokuşların çok bol olduğu bir memleketti. Ama yani tecrübem olmasına rağmen sevmiyorum şu yokuşları. Dalağım şişti ya. Ah.